Bismillahirrahmanirrahim. Bizleri yoktan var eden, her şeyi idare eden, sonsuz Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Onun Habibine, Resulüne, iki cihan serveri Efendimiz, biricik rehberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de salatü selam olsun. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi de sizin üzerine olsun. Üzerinize olsun inşallah. Rabbimden sıhhat, afiyet, huzur diliyorum. Bugünkü sohbetimizde sizlerle zor zamanlarda irade, iradeli olabilmek, irade eğitiminden bahsetmek istiyoruz. Bildiğiniz gibi hayat bir imtihan. Her halimizle imtihan ediliyoruz. Hayatta iniş var, çıkış var, kolaylık var, zorluk var, hastalık var, ölüm var. Hepimizin başına her an her şey gelebilir. Zor zamanlar diye tabir ettiğimiz bu olağanüstü durumlar, olağanüstü günler yaşamak hepimizin, hepimiz için mümkün olabilir. Bu süreci yaşıyoruz zaten bir, yaklaşık bir yıldır. Salgın hastalık dönemi, pandemi dönemi dediğimiz bu süreci yaşıyoruz. Bu süreç, bu hastalık, bu virüs kimimizi canından etti, kimimizi işinden etti, kimimizi etkiledi, kimimizi çok etkiledi, kimimizi az etkiledi ama hepimiz az veya çok etkilendik. Birçok kardeşimizi kaybettik. Birçok büyüğümüz, kardeşlerimiz, genç, yaşlı canlarımız gitti. Ee, depremler olabilir. Ülkemiz deprem kuşağında. Her an depremler olabilir. Yangın, sel felaketleri gibi olağanüstü durumlar, zor durumlar her gün olabilir, her zaman olabilir. Savaş durumları, mülteciler olabiliyor. İşte Suriye'deki kardeşlerimiz, Irak'taki kardeşlerimiz, dünyanın değişik yerlerinde savaş içerisinde, kavga içerisinde kalmış muhtaç kardeşlerimiz olabiliyor. Borçlu olduğumuz zamanlar olabilir, darda kaldığımız zamanlar olabilir. İşte böyle durumlarda kardeşlerim, iradeli olmak, irademize hakim olabilmek önemli bir erdemliktir. Nedir irade? İlk önce bunun tarifini yapalım isterseniz. İrade kelime manası olarak istemek, dilemek, niyet etmek gibi anlamları geliyor. Arapça, kökü Arapça bir kelime. İfal babında mastar şeklini biz kullanıyoruz. Daha çok dilimize bu şekilde geçmiş. Terim manası olarak da bir şeyi yapma veya yapmama noktasında karar verme, tercih etme gibi manaları geliyor.
Biz daha çok iradeyi akılla beraber kullanıyoruz. Akıl ve irade bizlere Allah'ın ihsan ettiği en büyük iki nimettir, iki değerdir. Aklımızı kullanarak hayatımızda karşımıza çıkan olguları, eşyaları, her şeyi iyi veya kötü diye taksime ayırıyoruz. Bir şey ya iyidir ya kötüdür. Ya güzeldir ya çirkindir, ya faydalıdır ya zararlıdır. İşte bunu aklımızla anlayabiliyoruz. Allah'ın verdiği akılla bunu süzebiliyoruz. Allah'ın verdiği irade yeteneği ile, ile de faydalıyı zararlıdan, güzeli çirkinden ayırt edebiliyoruz. Hayrı kötülükten ayırt edebiliyoruz. Böyle durumlarda işte irademize hakim olabilmek, irademizi Allah'ın verdiği bu seçme yeteneğini Allah'ın isteği doğrultusunda güzelliklerde, iyiliklerde kullanabilmek en büyük erdemliktir. Değerli kardeşlerim, irade nedir? Ee, çok konuşulan, üzerinde durulan soyut bir kavram. Daha çok e, kelam konusuna giren, itikadi noktada değerlendirilen bir kavramdır. E, iradeyi genelde ikiye ayırıyoruz. Külli irade dediğimiz, ilahi irade de dediğimiz Allah'ın iradesi, Allah'ın isteği ve buyruğu anlamında. Bir de biz insanlara, kullara verilen daha sınırlı, daha e, özel bir irade dediğimiz o cüz'i irade. İnsanın isteği, insanın dileği anlamında. Bir de milli irade diye kullandığımız bir tabir var. O da devletin, milletlerin, bir herhangi bir devlette yaşayan milletlerin tercih ettiği şeyler, istediği şeyler milli irade olarak yansıyor. İtikatta mezhebimiz olan Maturidi, Maturidi mezhebi, irade konusunda Allah'ın iradesini mutlak ve ezeli olarak görür. Her şeyin üstünde Allah'ın iradesi vardır. Her şey onun iradesiyle tecelli eder. Hayrı da şerri, şerri de Allah iradesiyle yaratmıştır. Ama Allah'ın kötülükte, kötü şeylerde rızası ve emri yoktur. Sadece Allah'ın iradesi taalluk eder. Bunun karşısında ehl-i sünnetin diğer kanadı olan Eş'ariler de yine Allah'ın mutlak bir iradesi olduğunu kabul ediyorlar. Onlar Allah'ın iradesiyle her şeyin olduğunu, kötülüğün, iyiliğin, her şeyin Allah'ın iradesi sonucunda gerçekleştiğini söylerler, ifade ederler. Baktığımız zaman aralarında çok fazla bir fark yok ama aralarındaki fark şu, iki ekol arasındaki düşünce farkı.
Maturidilerde insan iradesini külli ve cüz'i diye ikiye ayırırlar. İnsana verilen genel bir irade vardır. Mesela iyiliği seçme kabiliyeti, genelde iyilik meyillidir insan. Ee, ama özelde herhangi bir iyilik yapmada veya bu kötülük de olabilir. Özel bir şeyi, daha hususi bir şeyi tercih etmede cüz'i irade devreye girer. Bunu kuvve diye de anlamlandırıyorlar. Eşariler bu ayrımı kabul etmez. Onlar daha çok kesb kavramını söylerler. İnsan e, Allah'ın iradesi karşısında insan seçtiği şeyle, istediği şeyle, kazandığı şeyle sorumludur. E, kendisi tercih eder. Allah'ın iradesi e, tabii ki onun üzerindedir derler. Ama biz seçtiklerimizden, murad ettiklerimizden sorumluyuz. Değerli kardeşlerim, zor zamanlarda, sıkıntılı anlarda, acılı zamanlarda irademize sahip olabilmek e, gerçekten zor bir davranış. Bunun yanında iradenin karşısında hemen yanı başında sabır gerekiyor. Sabırlı olabilmek, metanetli olabilmek gerçekten önemli, değerli bir şey bizim için. Bunu yapabildiğimiz zaman menfaatimize olacaktır. Çok fazla zarar görmeyeceğiz, fazla etkilenmeyeceğiz belki. Ama bunu yapabilmek için de işte irademize sahip olabilmek gerekiyor. İrade eğitimi noktasında, irade eğitiminin daha çok genç yaşlarda, çocuklarımızın çocukluk çağlarında irade eğitiminin verilmesi gerekiyor. Bu bunu bir şekilde vermek gerekiyor. Bunun da en olgun dönemi gençlik dönemidir. İrade konusunda çok özlü sözler var söylenmiş. Bunlardan birkaç tanesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Başkalarını bilen kimse bilgili, kendini bilen kimse bilgedir. Başkalarını yönetmek kuvvettir, kendini yönetmek iradenin kendisidir. İradenin istediği yerde bir yol açılır diyor mütefekkirin bir tanesi, müfekkirin bir tanesi. Herkes başlayabilir ama ancak güçlü irade sahipleri bitirebilir. Başka bir söz, iradesiz insan yoktur. Kendini şarj etmeyi unutmuş insan vardır.
Tarihte şeref kazanmış, ün kazanmış, zafer kazanmış kişilere baktığımız zaman hepsi irade silahı ile kazanmışlardır. İrade aslında herkese hazır verilen bir olgu değildir. Özellikle özgür irade, özgür karar verebilme gücü bu mücadeleyle çalışarak elde edilen bir zenginliktir değerli kardeşlerim. Baktığımız zaman bizi büyülten de küçülten de tercih ettiklerimiz, isteklerimiz, murad ettiklerimizdir. Sonuçları ya menfaatimize olacaktır veya zararımıza olacaktır. Ya bizi büyütecek veya küçültecektir. Bu yüzden isteklerimize, neyi istediğimize, neden istediğimize iyi düşünüp iyi karar vermemiz gerekiyor. İradeyi güçlendirmek için en iyi yol, insanın her gün kendisine zor gelen, nefsine ağır gelen bir şeyi yapmasıdır. Nefsimize ağır gelen şey nedir mesela? Bu kişiden kişiye değişebilir. Kimisine yemek yapmak zor gelir. Kimisine kitap okumak zor gelir. Kimisine ne bileyim bir ağır bir şey, ağır bir işte çalışmak zor gelebilir. Ama her gün bize, nefsimize ağır gelen bir şeyi yaptığımız zaman, bunu kendimize mecbur bıraktığımız zaman, zamanla nedir? Bu zor gelen şeyi kolaylaş, kolaylaştıracak ve zor olmaktan çıkacak. Bunun için umutla, gayretle bir yola girmek gerekiyor. Umudumuzu kaybetmeden hedeflediğimiz o şeye, amacımıza, hedefimize ulaşmak için umudumuzu kaybetmeden çalışmamız gerekiyor. Bunu işte sağlayabiliriz. İrade eğitiminin en büyük meyvesi, en büyük semeresi budur. Bir hedef koyarız. Hayatımızda hepimizin bir hedefi vardır. Bu hedefe ulaşmak için gayret etmek, sabırla çalışmak ve irademize hakim olabilmek, güçlü bir iradeyle peşinden koşmak nedir? Bu işin aslıdır. Eğer irade erdemin üzerine kurulursa nefret uyandırıcı davranışlar olmaz diyor bir müfekkirimiz. Bir müfekkirimiz de bedenimiz bizim için bahçedir. İrademiz de onun bahçıvanıdır diyor. Evet. Çünkü e, Bedenimiz, irademiz, mesela örnek verecek olursak yediğimiz her şey, içtiğimiz her şey nedir? Bedenimiz için gerekli olan, biz faydalı gıdalar alırsak bedenimize, sağlığımıza etki edecektir. Zararlı gıdalar alırsak yine bedenimize etki edecektir. İşte bunun için faydalı olan, yararlı olan temiz gıdalarla beslenmek güçlü iradenin bir sonucudur. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbim hepimize zor zamanlarda iradesine hakim olan, güzeli, iyiyi, hayrı murat eden, sabırla, metanetle yaklaşmayı bilen kullarından eylesin. Yüce Rabbim cümlemize hayırlı, bereketli zamanlar ihsan eylesin inşallah. Allah'a emanet olun, sağlıkla, huzurla kalın.